Arkadaşlar. Aa, Onur Miraç ne yapıyorsun? Yine bu dev taşıyıcıyı yarış pistine döndürmüşsünüz. Ne yapacaksın şimdi? Göster bakalım bize. Burada bir sürü arabalar var.
Böyle kaldıracağım.
Evet. Oh, kutuya sokmaya mı çalışıyorsun anneciğim?
Al onu hadi yoldan. Tamam. Sıra bende mi?
Evet.
Ben atıyorum.
Şimdi baban seçiyor. O da bir sarı araba seçti.
Bak.
Oh, o da olmadı.
Bak.
Sen hangini seçtin?
Mini Cooper.
Beyaz bir Mini Cooper seçti. Oh, galiba orada takılıyor mu acaba?
Bekle bakalım babacığım bir dakika. Şimdi ona bakalım. Yap bakalım şimdi.
Bir Lego araba. Wow, girdi Onur Miraç, kutuya soktum.
Sıra bende.
Bravo sana. Şimdi baban atıyor. Örümcek araba. Aa, yolda kaldı.
Bekle babacığım, onu bir alalım.
Ben bunu.
Tamam, ben şimdi düzelteceğim babacığım.
Baba bak ben P C B arabası.
Evet anneciğim, sen de yeşil bir araba seçtin.
Bak.
Evet babacığım.
Hadi gönder bakalım onu da. Wow, çok güzel girdi Onur Miraç tekrardan.
Şimdi ben de göndereceğim.
Şimdi nasıl bir araba?
Turuncu.
Turuncu bir araba. Wow, o da girdi. Şimdi Onur Miraç neyi seçti? Siyah yarış arabasını. Hayır, ters döndü.
Sıra bende babacığım.
Şimdi tekrardan. Wow, bu da olmadı. Bordo araba. Wow, Onur Miraç girdi.
Sıra bende.
Süpersin. Şimdi baban seçiyor.
Minibüs gönderiyorum.
Ben, ben bunu seçtim.
Minibüs gönderiyorum.
Tamam, baban da o karavan babası. Minibüs karavan.
Karavan mı?
Evet, minibüs karavan. Wow, çok tehlikeli bir yerde durdu. Diğerlerinin girmesine izin vermeyebilir. Wow, çok güçlü bir araba seçti Onur Miraç. Hii, İnanamıyorum. Çok büyük talihsizlik yaşadı. Çok güçlü araba.
Siyah kara şimşek.
Şimdi siyah kara şimşek geliyor.
Çok yakındı.
Aa, o da çok kötü yerde durdu.
Bekle babacığım bir dakika. Buradan babacığım.
At bakalım anneciğim hadi. Şimdi mavi bir araba seçti Onur Miraç. Aa, bravo anneciğim, çok başarılıydın.
Sıra bende.
Şimdi lacivert bir araba. Wow, o da girdi. Onur Miraç seçti anneciğim. Hangini seçtin bakalım?
Bunu kırmızı.
Kırmızı yarış arabasını seçtin. Oh, hayır, pistten çıktı. Başarısız oldu o da.
Ben de kırmızı bir araba seçtim.
O da kırmızı araba. Ta oh, o da büyük bir talihsizlik yaşadı. Wow, örümcek araba bence bu işi başaracaktır. Evet, örümcek araba girdi. Wow, baban yine Ford seçti. Baban bu arabayı çok seviyor galiba Onur Miraç. Wow, o da girdi.
Dur bir dakika, yol düzeltmemiz lazım.
Bakayım anneciğim, hangini seçtin? Moru seçti Onur Miraç şimdi. Evet, pisti babası düzeltti. Oh hayır, taklalar attı. Başarısız oldu.
Sıra bende.
Sarı bir araba. Wow, çok hızlı gitti. Onur Miraç, wow, çok hızlı yarıştınız ya. Çok hızlı gitti arabalar. İkisi de girdi.
Siyah araba bende.
Baban siyah arabayı seçti. Aa, hayır, piste takılı kaldı.
Bekle. Şimdi.
Evet, tekrardan pistteki arabayı çıkarttık ve sen lacivert bir araba seçtin.
Ben bunu aldım.
O araba çok güçlü anneciğim.
Buradan.
Aa, oradan değil, orada kilitli yol kilitli anneciğim. Bak orada yolun kilidi var.
Buradan babacığım, buradan atacaksın.
Evet, buradan atıyoruz. Hop. Wow, çok başarılı bir atıştı. Baban altın sarısı araba. Aa, o da çok başarılı bir atıştı.
Bu, bu yarış arabası anne ben ben bu bu ay
Hii, çok güçlü araba seçti Onur Miraç.
Kaza oldu ondan.
Oo, bir kaza oldu, olamadı.
Şimdi bir daha at bakalım ona. Yol bozulmuş da ondan. Aa, galiba biraz
Ay, yine olmadı. Hadi yerdeki arabaları toplayıp bir daha onları atalım, olur mu?
engel.
Hadi bakalım.
ben bunu
Bunları tekrardan topladık. Evet, mor arabayı seçtin. Bu sefer bu taraftaki diğer yolu kilitledik. Bu yoldan bakalım gidebilecekler mi? Wow, mor araba bu sefer başarılı oldu. Onlara ikinci bir şans verdik. Kırmızı arabaya da tekrardan bir şans. Wow, o da bu sefer başarılı oldu. Yine altın sarısı bir araba. Oh, ikinci şansında da başarısız oldu. Kaybetti. Beyaz bir Mini Cooper geliyor. Wow, o da başarılı oldu. Anneciğim sen hangini seçtin?
Buradan babacığım.
siyah sistem.
Oh, siyah yarış arabasını seçtin. Bakalım o ikinci şansında ne yapacak? Evet, o da başarılı oldu. Kırmızı bir yarış arabası seçti baban da. Wow, o da başarılı oldu ikinci atışta. Wow, çok güçlü bir araba.
Buradan babacığım.
Çok güçlü bir araba. Uf, çok iyiydi ya Onur Miraç. Şimdi kim geliyor? Siyah araba geliyor. Wow, çok iyi. Galiba hepsini sokacaksınız. Evet, çok güzel bir arabayı seçtin. Yine başarılı. Acaba girebilecek mi? Wow, çok güzel girdi o da. Üç tane arabamız kaldı. Şimdi sarı araba gidiyor. Au, bence girdi kabul ediyoruz ama yola birazcık zarar vermiş olabilir. Siyah araba. İşte o da girdi.
Son. Sen at babacığım hadi.
Son örümcek araba. Au, ikinci şansta sadece iki arabamız kaldı.
Babacığım.
Hadi bakalım el salla anneciğim. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar arkadaşlar de.
Ben yapacağım.
Anneciğim göster. <laughs> Evet, Onur Miraç artık yatacak. Hadi o kutuyu al bakalım, göster bize ne kadar araba var içinde. Vay, ay döküldü. Bakar mısınız ne kadar çok araba toplamış Onur Miraç. Bu yarıştan kazandığı arabalara bakın. Süper. Görüşürüz arkadaşlar.
Bak ne kadar çok.
Ne kadar çok. Evet.